İran'daki baskı sadece kadınlar üzerine değil, aslında insan özgürlüğüne yönelik bir kısıtlayıcı bir baskı vardır. Bu noktada pek çok insan şu ana kadar can verdi. Birçok insan cezaevinde, birçok insan idam edildi. Özellikle kadın sanatçılar, kadın düşünce insanları, gazeteciler birçok zaman diliminde İran'da bu baskı sonucu fikirlerini dile getirdikleri için ya tutuklandı, ya idam edildi ya da birçoğu yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. E, Mahsa Amini de e, bunlardan sadece bir tanesidir. Yani bugüne kadar tutuklanan, öldürülen kadınlardan e, bir tanesi. Fakat Mahsa'nın e, toplum nezdinde görünür e, kılınması, toplum nezdinde e, olayın yaşanması daha çok büyük bir e, tepkinin oluşmasına sebep oldu. Tamamen kendi güçlerini e, yönetebilmek için, e, yönetimde bırakabilmek için e, bu e, insan haklarına uymayan davranışları e, yapmaları tamamen kendi iktidar savaşlarının bir sonucudur. E, verilen fetvalar, e, yapılan, e, dayatılan e, İslam'ın aslında gerçek İslam olmadığını e, ve özellikle kadın noktasında bunun gerçek olmadığını artık herkes biliyor. Bunu bir çocuk dahi araştırıp öğrenebiliyor ki kadınların gittikçe e, bilinçlenmeleri, gittikçe e, okur e, seviyelerini yükseltmiş olmaları bu kendi haklarını savunma noktasında daha da bilinçli hale getiriyor ve e, kendi e, özgürlüklerini, kendi e, yaşam tarzlarını başkalarının e, hegemonyasının altına koymamak için de mücadelelerini veriyorlar. Bu Orta Doğu gibi baskıcı yerlerde, baskıcı toplulukların olduğu yerlerde e, ve zorba yönetimler tarafından dayatılan hayatı e, yaşamaya e, zorlanan bir yerde e, Kavalar, e, Leyla Kasımlar, e, e, Mahsa Aminiler ortaya çıkar ve e, bombanın e, pimini çekerek e, bu kadar güçlü bir tepkiyi ortaya koyarak bir başkaldırının kalk, e, kalkışmasına e, öncülük ederler. E, hiçbir e, zulüm ebedi kalmaz. İlla ki zulümlere karşı tepki, halk tepki gösterir. E, sadece İran'daki değil, ne dünyanın neresinde olursa olsun e, böylesine ne özgürlükleri kısıtlayıcı, böylesine baskıcı e, Yönetimlere karşı başkaldırılar olması gerekiyor. Bu tepki dünyanın her yerinde olması gerekiyor. Çünkü e, sadece bu bir kadınla ilgili değil, bu bir insan hakları konusudur. Yani bir insan e, istediği gibi yaşama hakkına sahip olması gerekiyor. E, bu noktada herkesin destek vermesi gerekiyor. Yani e, bugün e, Mahsa e, şahsında yapılmış bir, bir e, baskı vardır, bir direniş vardır ama bu direnişin e, büyüyerek aslında insan hakları ihlallerini yapan diğer e, herkese karşı bu tür birlikteliklerin olması ve herkesin buna destek çıkması, herkesin buna ses getirmesi, e, buna e, hiç kimsenin kayıtsız kalmaması gerekiyor. Bugün e, e, kadının başörtüsüne, e, özgürlüğüne ya örtüp örtülmemesi konusundaki e, meseleye dokunan, e, buna müdahale eden bir rejim yarın başka şeylere de e, el uzatacaktır. Ve e, bu, bu birçok yerde de oluyor. E, biz doksanlarda bunu çok yaşadık. Mesela Türkiye'deki başörtüye yasaklama, başörtülülere müdahale, büyük bir kitlelerin e, oluşması, büyük kitlelerin karşı, buna karşı durması sonucunda devrilen hükümetler olmuştur. Yani o kadar çok e, saçma sapan şeyler oluyordu ki, o kadar çok baskıcı, o kadar çok e, ötekileştirici. E, bize mesela örümcek kafalı diyorlardı. Biz çok zekiydik. Van'ın en zeki öğrencileriydik. En zeki, hani yarışmalarda, e, sınavlarda başarı konusunda hiç kimseden geriliğimiz yoktu ama örümcek kafalı diye önünden geçtiğimizde bize yapılan bir baskı vardı. E peki bunun aynısının hani empati kurduğunda bunun açık saçlı olan birisine söylendiğinde de ne kadar çok e, acıtıcı bir şey. Yani aynı, aynı acıyı hissediyorsun aslında. yirmi yıl boyunca buna e, bunun acısını çektik ve bunun acısı sonucunda bugün Türkiye'deki baskıcı hükümetin ortaya çık- çıkışı var mesela. Sırf biraz rahatlamamız için e, arkadaşlarımızın ben vermezsem tekrar eski yasaklamayı yaşarım düşüncesiyle verdiği bütün zulme, bütün her şeyi görmesine rağmen verdiği bir hükümet şu an var ülkenin başında.